Ya şimdi tabii ki bütün hedefimiz buraya puan ve puanlar almak için gelmiştik. Gerçekten de iyi başladık. Güzel pozisyonlarımız oldu. Hele hele maçın başında net pozisyonumuz oldu. Gradel'in kaçırdığı pozisyon. Gayet iyi gidiyor. Ortada bir maçtı. Ta ki gol yiyene kadar. Biz o pozisyonu görmedik tabii ki yani nasıl olduğunu. Ve ondan sonra da zaten oyuncularımızın bana göre yapmaması gereken bir hareket yaptılar. Yani hakeme karşı. Hakem tabii ki orada izin vermez öyle şeylere ve haklı olarak da kart gösterdi. Ha, öbür pozisyonda hakem haklı mı değil mi onu bilemem. Yani yediğimiz gol pozisyonunda. Onun için de yani bir kere bu duruma gelmemesi gerekiyordu maçın. Gayet iyi şekilde gidiyordu. Centilmence iki takım da mücadele ediyordu. İki takım da pozisyon bulmaya çalışıyordu. Ama onların olmaması gerekiyordu o şeylerin bizim açımızdan. Biz bunu kendi aramızda halledeceğiz tabii ki. Yani yapılan doğru bir şey değil. Özellikle de takım kaptanımızın tabii ki daha dikkatli olması gerekiyordu. Ve o telefonun oraya gelmemesi gerekiyordu. Ve onların alıp hakeme göstermemek gerekiyordu. Ya eğer biz haklıysak maçtan sonra konuşursun, edersin, söylersin. Yapacak bir şey yok. Sanki biz ilk defa böyle hatalara maruz kalmadık. Bizde hep oldu. Geçen sene de oldu, bu sene de oldu. Ve bütün takımlara da oluyor. Onun yeri bence orası değildi. Yani sahada değildi. Bizim 11 kişi kalmamız gerekiyordu. Biz 11 kişi kalsaydık belki sonucu kesinlikle değiştirecektik. Bu kadar olacağını tahmin etmiyorum. Tabii burada bizim esas bir de konuşacağımız şey yediğimiz goller. O golleri yemememiz gerekiyordu. Çünkü maça gerçekten iyi bir şekilde hazırlanmıştık. Bundan önce iki tane maç oynadık. İkisi de çok çok iyi şekilde oynayarak kazandık deplasmanda. Ve ilk defa da deplasmanda yenildik bu sene. Ama beni en çok üzen takım kaptanımızın kırmızı kart görüp çıkması. Eğer çıkmasaydı bu maç daha farklı bir maç olabilirdi yani.
Hocam, telefon Hakan Arslan'a nasıl geldi? Kim tarafından getirildi? Yani soyunma yedek kulübesinden mi çıkan bir telefon O da
Yok, yedek kulübesinden değil. O telefon tribünden geldi. Gelmiş daha doğrusu. Yani hakeme gösterilmesi ve ondan sonra hakem sarı kart gösteriyor. Sonra herhalde Hakan oradan bir yere vuruyor ayağıyla falan. Hakem ikinciyi gösteriyor. Şimdi şöyle, biz belki de haklıyken haksız yere düştük yani. Haklıyken şey oldu yani bizim canımız yandı. Kimseye bir şey olmadı. Ha, bununla Beşiktaş'ın takımın hiçbir şeyi yok. Beşiktaş takımı gayet iyi şekilde mücadelesini verdi, oynadı. Hak ettiği bir galibiyet aldı yani.
Hocam, son olarak da Beşiktaş'ı sormak istiyorum. Sergen Yalçın geldi.
Şu anda takım ikinci. Siz de Beşiktaş efsanelerinden birisiniz. Siz Beşiktaş'ı nasıl görüyorsunuz şu anda?
Yok, ben onunla ilgili şey yapmayayım. Yani
Ya da Sergen Hoca'nın teknik direktörü.
Beşiktaş takımı Sergen arkadaşım benim. Beraber oynadık. Bir sürü şeyler yaşadık. Çok güzel günlerimiz oldu Beşiktaş'ta. Şimdi Beşiktaş her zaman büyüktür. Her zaman da böyle bir yerlerde olması bence gayet normaldir. Çok da iyi bir kadroya sahipler. Bugün eksikleri vardı ama Beşiktaş'ta eksiklik diye bir şey olmaz. Çünkü baktığınız zaman çok geniş bir kadrosu var. Bizim gibi değiller. O yüzden yani şu anda bence bulunduğu yer gayet doğal bir şey, normal bir şey. Başarılar diliyoruz Sergen hocamıza. Bizim demin de söylediğim gibi bu olaylarla Beşiktaş'ın zaten bir alakası yok. Tamam.
Ağzına sağlık.